Arkadaşlar merhaba kardeşlerim, yepyeni bir süper bir, yani neye geldik bilmiyoruz arkadaşlar. Ahmet Usta, Ahmet Usta bize bir ekmek verir misin? Abi bu Ahmet Usta'ya bir şeyler olmuş.
Arkadaşlar ekmek almaya geldik. Ahmet Usta çıldırmış.
Bizi kilitledi arkadaşlar.
Ahmet Usta bizi kilitledi ve çok çılgın olmuş adam.
Neyse hadi gidelim. Buradan kaçmaya çalışacağız bugün arkadaşlar. Yeni bir kapışta sizle birlikteyiz arkadaşlar. Buralar kolay zaten.
Evet.
Bir de arkadaşlar bize yardım
Adı bile
eskiden çırakmış. Yani
Abi sen öldün mü?
evet. Ya.
Şu an neredesin? He, hala orada. Ya Donut abinin yüzünden öldü. Benim ya.
Ne oldu?
Sıkılmıyor. Arkadaşlar şu
Erdal hadi ben seni yapıyorum. Evet arkadaşlar.
Zor yere geldik.
Değişik bir adam, değişik.
Ya
Evet arkadaşlar.
benim bir ölümümden daha sonra.
Arkadaşlar bu arada size sormadım. Yeni karakterlerimiz nasıl olmuş?
Evet doğru.
Sormadık yani. Unuttuk. Aha abi sürekli düşüyorum galiba. Arkadaşlar. Of.
Ay. Ahmet Usta.
Ahmet Usta. Korkuttun bizi.
Abi ben de işte o kapıda.
Kapıya mı gitti?
Evet.
Güzel gördüğünü söylüyorum.
Hayır. Abi ben de.
Arkadaşlar büyük bir şey oldu.
Olsun, ben buraya hızlıca geçerim zaten. Şöyle.
Neyse abi geçiyoruz neyse.
Şöyle. Şöyle. Allah. De bu oyunu yani Roblox'u falan oynayanlar var. Bazıları oynamıyor ama.
Hayır Erdal. Abi bizi izleyen herkes oynuyor bence.
Evet de ama yani Roblox'ta bu oyunu oynayan var yani.
Daha önce bitirmişler var. Vardır tabii ki de.
Bende de değil bu abi.
Üstünden zıplamıyor.
Geçtim.
Üstünden zıplamıyor.
Abi aslında şey yapabilirsin. Hani şu küçük oklavaya gerçekte de yapıyorsun ya böyle. Abi şu yanlarından zıpla bak. Ben yanlarından zıplayarak geçtim. Ay.
Erdal bir dur ya.
Ya. Bak buraya, bak buraya.
Abi adam bu arada niye geçiyor?
Ya dostum midesine girdik.
Tostun bizim midemize girmesi gerekiyordu.
<laughs> Evet.
Tostu biz yiyecektik.
Abi bak hızlı geçme.
Bu arada tostu sevenler var aranızda biliyorum yani. Okul arkadaşlarım var.
Abi hızlı geçme ya.
Erdal sen biraz.
Tamam. Burası birazcık zor. Evet. Abim de işi vermiş. Öyle.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu bölümü geçelim.
Ben yokum orada.
Çünkü abi orası çok zor ya.
Kim zor?
Sen zor. Bana abi ne yapıyor?
Sadece Donat abi galiba kaç diyor.
Hayır diyor ki ekmek bizi yedi diyor. Vay canına.
<laughs> Ekmek bizi yedi.
Biz hiç bilmiyorduk yani ekmeğin olduğunu. Biz ekmekle takılıyoruz sanıyorduk. Ben geçtim.
Beni bekle orada.
Abi bu arada ekmekler, abi ekmeklerin üstüne Donat abi yardım et. Donat abi.
Abi ben planımı uygulayacağım şimdi.
Merhaba Erdal. Şimdi planını uygulayabilirsin.
Ya Donat abi çekilsene. Şuradan.
Evet ben de yapıyorum çünkü. Bu arada merdaneler falan çok güzel oluyor.
Buradan.
Nereden? Ortadan mı?
Hayır. Şimdi buradan. Ya beni bekle.
Tamam, bekleyeceğim.
Ha tamam. Çocuk bize yardım et bize.
Abi.
Hayatımda böyle yerlerden geçtiğimizi biliyordum.
Arkadaşlar ben geçtim, ikisi takıldı. Oo. Bu arada arkadaşlar çocuk herhalde yabancı. Neyse bir şey olmaz. Oleg diyor. Oleg 1 2 8 4 5 30 36.
36. Beni bekliyor musun sen?
Evet, buradayım.
Havalandırmadan mı geçtin?
Abi buradaki yeşil jeller ne? Yorumlara fikrinizi yazabilirsiniz. Ben anlayamadım. Yeşil jeller. Erdal şuradaki checkpoint'e bakalım. Abi keşke geri dönüp yardım edebilsek ya. Evet arkadaşlar buradan bunu da geçtim. Arkadaşlar ya ben Erdal'dan daha iyiyim.
Ama başka oyunlardaki parkurlarda hep sen yeniyordun, ben geçiyordum.
Evet ben kendimi geliştirdim işte. Arkadaşlar bir de siz benim ekranımı görmüyorsunuz. Erdal'ın ekranını gördüğünüz için hep Erdal çok iyi diyor.
Hadi.
Sen nereye gidiyorsun? Burada Donat abi ne yapıyor?
Allah.
Bunlara değmeyeceğiz tabii ki.
Ben de yapıyorum şimdi.
Nasıl? Ay.
Arkadaşlar vallahi herhalde
Ha ben
deminki önceki checkpoint'i de alabiliriz.
nasıl ya? Bak şuraya değdim bir şey oldu. Bak.
Arkadaşlar herhalde fırından yer altına ilk ulaşan insanlar var yarışma var. Merhaba, ben Donat abinin içindeki
Alev gibi.
güzel güzel oldu.
Evet.
Yine aldım checkpoint'imi. Sonra gidiyorum checkpoint'imi.
Ben
İkimiz de geçtik.
ama ben şey geçtim abi. Şey. Hayır, sadece şöyle şöyle zıplayarak geçtim. Mesela şöyle. <laughs> Evet tamam.
Evet arkadaşlar, ben yardırdım gidiyorum ben.
Abi ya benim
Bekleyeceğim tabii ki de. Mutfağa doğru gidiyoruz yazıyor kapıda.
o zaman mutfakta bizi ezecek. Eminim ki ezecek bizi.
Aldım değil mi checkpoint'i?
Evet, ay burada.
Harikayım bugün ya. Arkadaşlar belki de uzun zaman sonra yine yandım.
Aa, Şeker al.
Kaçış yazıyor. Hadi abi kaçacağız buradan, hadi.
Kaçacağız, gerçekten kaçacağız.
Tabi 15 dakika olmuş. Hala kaçacağız diyoruz.
Evet.
Vallahi seni beklemesem ben giderdim vallahi.
Bensiz gitme.
Kaçış yazıyor, kaçış yazıyor. Hı? Havadayken yanan ilk insan oldu. <laughs>
Havadayken.
Yine yandı. Abi herhalde ben üçleme yaptım.
Evet. Hat-trick yapacaksın. Hat-trick.
Harikayım. <laughs> Süpermen gibi uçuyoruz ya.
Kaçamıyoruz galiba. Evin çatısına geldim ne? Çatısına geldim ki. Aşağı atla gel. Gel kaçtık.
Abi, abi bunu hatırlıyorum ya. Erdal gel bir oturalım ya. Abi güzel kaçtık ama.
Aa, bak şimdi yarışalım mı?
Olur.
Buraya gel. Aa, duramıyoruz. Hayır. Aa, ben oyundan
Öldüm. Oyundan öldüm arkadaşlar. Erdal oyundan ölmüş. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bugün fırından kaçtık arkadaşlar. Bu arada yakında sihirbazlık yapacağım.
yine düştük.
İşte bu oyunun içine gelmeyi başardık ama gitti. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bye.
Vay.
Bye.